Fişek gibi oynuyor.
Bunlar.
Dört parmak hepsi. Jiroskop. Ama çocuklar oyunu bıraktılar. Sildiler.
Niye?
Sildiler. Çok bağımlılık yaptı diye. Bir de onlar ilk çıktığından beri oynuyorlarmış.
Hepsi karşıya indi abi şu taraflara.
Enemies ahead!
Valla ben hiç adam adam arayamam.
Oğlum önümde önümde bot var, silahım yok.
Ben silah kit alacağım, sigara içeceğim.
Şaka gibi ya.
Ama bu durumlara alışık olmam lazım.
Yasin silah var mı? Hadi.
Al abi. Abi burada yelek var, onu al.
Adamın silahı yok. Geriye ne yapsın adam? Bu kim ya yanımda gezen?
Silah buldu ya.
Oha, iki tane fişek yan yana mı?
Hem de abi
İşte atsana direkt. Direkt at. En, en, işte direkt at.
bunlar
Alan, alan kapanmadan çabuk.
Yasin ona mermi harcamayayım ben. Aynen.
harcama, ben hallederim abi burada. <laughs> Sen bayit, ben pompalıyla hallederim.
Adam önümde. Dur vuracağım şimdi adamı. Gel. Gel.
Dur geliyorum geliyorum.
Gençler
Hayır onları
Fişek buldum, fişek buldum.
iki, iki tane fişek attık.
sen de at, sen de at.
Attım attım ben attım. Sen de at, at sen de at.
Atıyorum.
Yok Furkan şey.
O bu adam da attı lan.
Ben de attım.
Mal biz <laughs> duymuyorsun herhalde bro bizi.
Ben attım.
Tam önümde adam da attı bir tanesi. Üç oldu yani.
Yok. Oğlum tamam, ikisini biz attık, birini Yasin attı.
He.
Kafam mı iyi bro?
Bir dakika abi, adam da attı önümde diyorum size. Dört oldu o zaman. Hang Hangara oynuyorlar.
Biz uzağız.
Önümde bir kişi.
Sal abi bana.
Yasin ilerisi önümüzde önümüzde Ersin.
Arkandayım ben abi senin.
Beyler bir şey mi yapsaydım, bekleyip drop'u mu alsaydık? Oha dört drop harbiden lan.
Tamam da.
<laughs>
Dört dedim size oğlum, inanmıyorsunuz ya.
Bro neredeler? Info atsanıza.
Oğlum adam arkamızda konteynerlarda, şurada bir kişi
Hadi bunlar ölecek
Drop'u
Enemies ahead!
ha.
alabilirsen drop'u al.
bitirdim.
Drop'u alabilirsen al git.
Ve mer mermim bitti ya.
Furkan abi. Git drop'a.
Nerede
Gel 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 drop'a gidelim.
Hangarın içi dolu.
Gel benimle.
Enemies ahead!
Hangarın içi dolu.
Ben gelmiyorum.
Gel gel gel.
Yasin.
Enişte birini sal ha. Gidip ikisine birden de bakma yani ha.
Hepsine bakacağım.
Abi
Nereye attı lan dropları?
Alacağım sen.
gel bak gel bak gel bak sen, ben ellemiyorum gel. Birini bana bırak ama fazlaysa silah.
Adamsın lan sen.
Burada dört x var.
Silah mı?
Oo abi.
Ee, sana D P, D P bırakıyorum.
Abi al al.
Abi evler, evler geldi,
D P'yi aldım. Mermi de sal.
Ama D P'nin mermisi.
evler. Evler geldi.
Tamam geliyorum bro. dört x alsana bro. dört x A V M aldım.
Oğlum bir şey diyeceğim, temizlenmedi ha, orada şey var. Şurada hangarda beyazlı bir adam vardı.
Enemies ahead!
Tamam geçiyoruz onu da.
Yanınıza geliyoruz ya. Aa, karşıya geçiyor adamlar. Baygın bir.
Nereden?
Şurada. Şurada baydım.
Enemies ahead!
İşaretinde. Bro dört x aldın mı?
Yok.
sekiz sekiz var bende, atarım sana.
Tamam.
Temiz üst seviye kask var burada. Ada Sağda.
Sağda bir ses var.
Bizi salsana.
Tep Tepe ne oldu abi?
Tepeye bak.
Ben ortaya bir bakmam lazım.
Tepede araba mı var? Bana mı öyle geliyor? Oğlum dört fişek attık lan.
Enişte arkandayım.
dört fişek.
Evet.
Tepede baygın vurdum.
Tamam. Çabuk enişte artık at. Çantada ne varsa öyle ben anlamadım. Bulamadı bir türlü sekiz.
Ben sigara içiyorum lan burada manyak.
Ya Allah'ım yarabbim. Biz adamları araştıracağız.
Ee, ya adam mı var ki rushlayacaksın ya.
Bitirdiler yukarıda. Bir, bir grup bitirdiler. Helal bro.
Baygın bir. Bir grup daha var bro. Bir grup. Arkaya doğru onu kaldıracaklar. Taşın oradalar. Kule var ya, su kulesi. Bekle geliyorum. Bir tık beklersen kalabalıklar. Geldik. Oynayabilirsin.
Adam yok ki lan burada.
Önümüzde, önümüzde. Ben baydım.
Vurdun şunu. Helal.
Sakin olun gençler ya.
Oğlum altıma sıçtım. Adam iki saat bana baktı. Bro.
Oha be. Nasıl baydı bizi? Uu.
Gördüm gördüm ya.
Mermisi yok M K'nın. üç mermisi vardı. Silah değiştirene kadar havada vurdu beni.
Help me. <laughs>
Eniştem, e, e, eniştem loot'ta ya.
Nasıl sen de mi bayıldın lan?
Hiç umurunda değil ki takım.
Ay abi ya. Ama onun canı bir daha abi.
Kafayı.
Aynen öyle.
Ne oluyor lan? Geri atıyor beni.
Pingi çıktı lan, ne oluyor?
Oo, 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 öldük ki.
Oğlum öldük. Dur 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 öldük. Yine arabadan ineyim.
Oğlum ne oldu?
Ne oldu öyle ya?
Oğlum.
Oğlum pingim yok.
Ana canlara bak.
Araba ters döndü.
Bro bug, bug oldu. Bug, bug oldu orada.
Arabaya baksanıza.
Oğlum ne oldu?
Kaldırabilir miyiz onu?
İşte gel. <laughs> Allah'ım başımıza bir bu gelmemişti ya.
He, düzelttim.
<laughs>
Gel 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 düzelttim gel.
Aa düzeldi. Nasıl düzeldi o?
Ben binmem o arabaya.
Şey yaptım, buz attım, ters takla attırdım.
Bak o bu. Aracın yarı canı kaldı.
Bu ne oğlum? Az daha patlıyorduk ha.
Ben sizinle gelmiyorum aga.
Enişte, enişte biz için çarptın.
<laughs>
Bura bura.
Aa, bura.
Arka var, arka arka. Arka var.
Arka derken?
Bak bak atıyor.
Tepeden atıyor, tepeden.
Kulede mi?
Aha, kulede.
Ne uğraştırdın bizi be. Ne uğraştırdın bizi be.
Bitirdi.
Benim öldüğüm yerde adam da var. Ama beni o vurmadı yani.
beş elli altı da atayım. beş elli altı atayım gel abi. Şuraya yüz kırk tane beş elli altı bıraktım.
Tamam tamam alırım alırım sonra alırım dur. Dur adam var şimdi.
Tamam.
Abi nasıl vurdu o beni oradan ya? Bak benim öldüğüm yerde de adam var. Ama o vurmadı beni.
Çarptın onu. Tamam. Solunda bro diğeri. Şurada bir yerde.
Enemies ahead!
Gördüm koşuyordu.
Bakayım.
Bak gidiyor arkaya doğru gidiyor, evlere doğru.
Aynen tepe arkası gidiyor aynen.
Açıkta adamlar mı var? Açıkta adamlar mı var sağda?
Yok Toki'deler, o baş Toki'deler herhalde ya.
Şurada şurada şurada.
Ha açıkta aynen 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 açıkta.
Enemies ahead!
Atıyorum spreyi. Çak ona. Dur ah be.
Dursun çakacağım, dursun çakacağım.
Ha. Buz koymuş, buz buz koymuş. Gözük. Enişteyi vuranlar bunlar. Oğlum ne buzmuş ya. Bende buz gözükmüyor ha.
Oğlum şaka mı? Bunları bunları siz mi aldınız cidden?
Oha, oha.
O kadar baydım baydım en sonda.
Ben aldım ya. Aynen ben aldım.
Abi karşıda adamlar var.
Arka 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 arka. Abi butu tutmuş gel şeyi gelmiyor ya.
Ön tarafta temiz.
Öldü mü lan o direkt?
Oh shit. Oh shit. Araç patlattılar orada.
Oo, ne oluyor lan orada araç maraç patlattılar.
Of, orada bir şey patladı. Orayı kalabalık.
Adam aşağıdaydı.
Aa açık vuramadı. Açık. Tamam bir tane.
Lan keşke önce baygını vursaydım.
Abi ne oldu lan?
O iki baygınları varmış.
Önce baygın.
Abi bit, bitti ya adamlar ya.
Burada bak burada.
Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok.
<laughs>
Ay.
Lan gariplerim ya.
Beyler işaret fişeği atıyorsanız yani bunun acısını çekeceksiniz yani, yapacak bir şey yok.
Kıyamam size ben ya.
Tek hamle görüyor musun?
Hadi gayret, ha gayret düşelim.
Tak.
Düşeceksin ama. Aa! Oğlum hepsini de aynı yere atıyor. Avuka bak. Hiç sekmiyor ya.
Abi neler yapıyorsun?
Lan.
Ö- ön aç, ön aç. Vuracağım onu da. Bir, bir daha pikle.
Sağ kaya var bro.
Body shot yedi.
Tam oynuyorum.
Bu da bayıldı.
Oynuyorum, sen devam, devam et.
Neden sıkıyorsunuz?
Sen de.
Arkadan geldi bunun arkadaşları.
Ee, diğer.
Telefondan görükmüyor pek ya.
Kasıyor, bizde kasıyor. Bizde de gözükmüyor şu an.
Sıkıyor, o sıkıyor.
Çatışıyorlar ya zaten.
Evde Toki'den sıkıyor. Üst kat, en üst kat, üçüncü kat.
Enemies ahead!
Sol üçüncü kat.
Vurayım mı? Bak şimdi Yasin baba.
Allah Allah. <laughs>
Sol cam bro. Yeri sol cam. Çok güzeldi.
Bunlar temiz.
Orada iki var bro. O Toki'de iki var bro. Aynı Toki'de iki var.
Yok buraya en az üç gördüm ben. En az üç gördüm.
Yani bu ikiyi gördüm yani. Üçü bilmiyorum.
Tamam, en az üç gördüm bro.
Sağlı solluydu zaten aynı cam.
üç kafa vardı, ben bir tanesine sıktım işte.
Tamam. O zaman dört de olabilirler.
Kaçtı, geri kaçtı.
Burada altı x var.
Aynı katta, aynı katta adam.
altı x'iniz yoksa. A V M yok mu ya? A V M hiç kimsede.
Orada üç kişi var.
Bir dakika. Var bende.
Şunlardan.
Bende var.
Oğlum versene mermilerini. Sen niye A V M aldın
Bende var. Ha,
Abi
ki?
mermi atarım.
sağ çatıya bak.
Al oğlum.
Sağ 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 tarafına bak.
Al, buldum aldım öyle ya.
Tamam.
Şuraya baksana şuraya.
Enemies ahead!
Ben kendimi
Helal bro.
Baydım gene o Toki.
gösteriyorum orada. Bak kendimi gösteriyor. Adam beni bitirecek.
Nerede lan?
Bunlar dört ya. Bunlar dört.
Kendi nereden diyorsun? Bunlar dört kişi.
İşaretlediğim yerde.
Yaklaşalım yavaş yavaş.
Yaklaşalım yaklaşalım.
Kasklarını aldık hep zaten bro.
Şurada bak.
Enemies ahead!
Bunlar dört.
Geleyim mi ben de? Buradan oynayayım mı ben?
Gel gel.
Gel gel oğlum gel.
Gel gel. Açıktasın.
Gel gel gel.
Tamam.
Burada üst seviye yelek saldım oraya az bir şey.
Benim yelek de bayağı hasarlıymış lan.
Bro bunlar dört kişi. Bence bence bunların alandan çıkmasını bekleyelim.
Tamam.
Araçlarıyla, araçlarıyla.
Alan dışı mı bunlar?
<laughs> Alan, alan dışı kalacaklar.
Tamam olur. Hiç sıkıntı yok. Hiç şey yapmayalım.
Bayabilirim aslında.
Bay bay bay. Bay sen bay. Bayıp dur oğlum. Aynen öyle. Bay. Zararı yok.
Hasar kasayım he.
Bay. Aynen öyle.
dört kişi bunlar ya.
Sol pencere biri. Sol pencere biri.
Bunlar dört kişi.
En üst kat sol pencere.
Gördüm gördüm. Bak şimdi uzaktan rahat oynuyoruz ya, yakından bunlar alır bizi.
Canavar olurlar. Aynen öyle Toki'de.
Onların onların kas yelek kalmadı ya.
Şimdi bot gibi duruyorlar. Hep kaskı attık ya. Yelek, yelekleri var.
İkinci katta.
Hep kaskı attı.
Şuraya bakın abi.
Yelekleri var. Hep kask
Enemies ahead!
Şuraya bakın.
atıyor.
Tamam tamam.
Birini orada gördüm.
Bayıyorum. Tamam, çok iyiydi Yasin.
Abi özür dilerim.
Yasin çok iyiydi Yasin.
<laughs>
Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Bir, bir kişi daha var orada. Bir kişi daha var.
Tamam sıkıntı yok. Kaldırsın.
Adamı kaldıracak.
Kaldırsınlar ya.
Aslında öyle oynayabilsek.
Onlar var ya bayıla. Bayıla bayıla daha basmazlar herhalde.
Basalım mı? Bilmiyorum ki basalım mı basmayalım mı?
Ya yok gerek yok. Çıkacaklar. Bekle alan versin.
Baskın basanındır aslında.
O zaman tamam. Baygını alalım basalım hadi.
Yok yok ya, yok ya, yok.
Yaklaşalım.
Yok yok ya, yok ya, yok. Baskın ba basanındır. Hadi göster bir de. Mal mal zıplıyor orada, salağa bak. Sisliyorlar arabada, ara, arabayı sisliyorlar büyük ihtimal. O ne? Flash mı attın sen? Oğlum manyak la bunlar.
He. Tamam manyaklar ya.
La deli.
İki manyak.
La deli.
Sağ üçüncü pencere.
Bir daha bir daha göster. <laughs> Benle oyun olmaz koçum.
La deli. Yuk yukarıdaki sen pikle şimdi.
Bunlar manyak oldu ya.
Şimdi yukarıdaki sen pikle. Yukarıdaki yukarıdaki. Hadi hadi oğlum hadi.
Hadi.
Hadi hadi. Yok piklemiyor.
Biri baygınken diğeri piklemiyor. <laughs>
Bunlar var ya deliye döndüler ya.
E, en soldaki akıllı hiç göstermiyor. Onu da baydım, oyna şimdi.
Aha tam oyna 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 oyna. Hangisini baydın? En solu mu?
Sol, solda baydım.
Tamam. Bombala bro üst katları. Koruyorum. Bombala bombala koruyorum. Tamam, sol pencereye dikkat.
Geldi benim leşim.
Tamam oyna abi oyna. Oyna. Arkandayım. Tam daha bomba atmayasın çıkıyoruz.
Gel oğlum. Oğlum bitti.
Helal oğlum ah.
<laughs>
Hadi hayırlı olsun.
Çok güzel oyun.
Yürüme. <laughs> Hadi bakalım.
yirmi dokuz otuz iki leş güzel.
<laughs>
Ya yine rank kastık abi ya.
<laughs> Sorma ya.